Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum birinci nesil Toyota CHR. Toyota'nın CHR modelinin kanalda daha önce bir videosu vardı. O 1.8 litrelik atmosferik motorla gelen hibrit versiyonuydu. Bu otomobil ise 1.2 litrelik 4 silindirli turbo motorla gelen versiyonu. Toyota'nın CHR modeli 2016 yılından bu yana üretiliyor. CHR'ın ikinci nesli tanıtılıyor şu an. 2023 yılı itibariyle ikinci nesilde üretime geçecek. Araç Toyota'nın TNGA-C platformu üzerine inşa ediliyor. Bu son nesil Toyota Corolla'nın da platformuyla aynı. Yine CHR, Yaris Cross ve Corolla Cross'un arasında konumlandırılan bir otomobil. Yani Volkswagen tarafındaki T-Roc gibi. Araca Çin'de Izoa adı da veriliyor. Dünya üzerinde Japonya, Çin, Türkiye ve Tayland'da üretiliyor. Tasarımcısı Japon bir abimiz. Aracı isterseniz önden çeker, isterseniz 4 çeker satın alabiliyorsunuz. 4 çeker 1.2 turbo motoruyla ülkemizde de satılmıştı. Araçla birlikte dünya üzerinde 1.2 turbo, 1.8 ve 4 farklı 2 litre motorlar kullanılıyor. Hibrit isterseniz 1.8 seçeneğiyle veya 2 litrelik seçeneklerle satın alabiliyorsunuz. Çin için dizayn edilen hibrit versiyonu biraz daha farklı. Bir de CHR'ın tamamen elektrikli EV versiyonu da satılıyor. Bu 150 kW'lık yani 201 beygirlik bir motorla geliyor. Bu versiyonda 54.3 kWh'lik lityum iyon bir batarya var. Hibrit versiyonu ülkemize 1.8'de geliyor ama yurt dışında ekseri 2 litrelik motorlarla satılıyor. 1.8'de de 2 litrede de 1.3 kWh'lik bataryalar kullanılıyor. Bu arada bu otomobil Kuzey Amerika'da Türkiye'den üretilip gönderiliyor arkadaşlar. Bu da bir alt bilgiydi. Şimdi biz aracın detaylarına geçelim. Ben bu otomobili Ankara Ototurkuaz Premium'dan temin ettim. Bu aracın tam adı CHR 1.2 Turbo 4x2 Dynamic Multidrive S. Aracın üzerindeki bu 4 silindirli 1.2 motor 116 beygir güç ve 185 Nm tork üretiyor. Bu torku 1500 devir dakikadan itibaren bize sunabiliyor. Ağırlığı 1500 kilonun biraz üzerinde ve 297 litrelik küçücük gıllicik bir bagajı var. 50 litre depo kapasitesi, yakıt depo kapasitesi var ve bu motor Euro 6 emisyon normlarına uyumlu. Multidrive S yani CVT şanzımanla birlikte sıfırdan 100 km hızlanması 11.1 saniye. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Bakalım sağında solunda neler varmış bu CHR'ın. CHR'ın en önemli, en öne çıktığı yanlarından bir tanesi fiyatı segmenttaşlarının altında kalıyor. Ve buna göre sundukları fiyatının biraz üzerinde kalıyor. Birkaç farklı dezavantajı var ama onun dışında çokça avantaj getiren bir otomobil bu otomobil. Aracın ön tarafından devam ediyorum bu kısa bilgiden sonra. Önde mercekli aydınlatmalar var. Gündüz ledleri var 3 parça halinde. Buradaki farlar led veya xenon değil arkadaşlar. Bu donanım paketinde normal standart mercekli halojen aydınlatmalar geliyor. Alt tarafta sis lambaları bulunuyor ve ön park sensörleri mevcut değil. Bununla birlikte orta tarafta küçük bir Toyota panjuru var. Hava girişi alt tarafta yer alıyor. Ve farlar neredeyse arabanın önünü tamamen kaplıyor. Baya böyle Japon gözü gibi farları var.
Yan tarafa geçtiğimde çok güzel dizayn edilmiş jantlarını görüyorsunuz. Bu jantlar gerçekten yenilerinde mesela bu jantlı modeller yok. Bu makyajsız versiyonu bu otomobilin. Bu jantlar bu otomobile gerçekten çok yakışıyor. Lastiklerin ebatı 225 50 18, arabayı gerçekten diri gösteriyor. Yan tarafına geçtiğimde çokça gölge oyunu görüyorsunuz. Bir defa ön çamurluklar, yani davlumbazların üst kısmı. Oralar çok çıkıntılı yapılmış. Girinti çıkıntı bir hayli fazla. Bir tane net ve derin omuz çizgisi var. Bu da biraz farklı göstermiş arabayı. Yine arka davlumbazlarda, çamurluklarda bir hayli dışa doğru çıkıntılı yapılmış. Üst kısmı da girintili yapılmış. Hemen çamurlukların girintili olduğu yerden itibaren stop grupları beliriyor. Bu stoplar da led yanmıyor arkadaşlar. Sinyaller de halojen yanıyor. Ve arka tarafta oldukça sportif bir dizayn var. Özellikle spoiler, ortası 3 parça halinde delikli olan spoiler çok güzel. Spoilerin hemen gerisinde bir geri vites lambası var ve alt tarafta Toyota logosunun üstünde küçük bir eklenti daha var. Bunlar oldukça güzel gözüküyor. Tampon kısmı biraz çıkıntılı ve tamponun tam ortasında bir sis lambası yanıyor. Bu da arabayı oldukça sportif gösteriyor. Şimdi buradan bagaj kapağını açalım. Hemen Toyota logosunun altından açabiliyorum. Burada anahtarsız açma tuşu da var. Bunu da şöyle size göstereyim. Bakın şuradaki küçük tuşa bastığınız zaman kilit açıyorsunuz anahtarsız. Şu geri görüş kamerası, bu da bagaj açma tuşu. 297 litrelik bagaj burada karşıma çıkıyor. Sol tarafta bir tane aydınlatma bulunuyor. 12 volt çıkışı yok bu otomobilin arka tarafında. Bu bagaj kapağının içerisinde halı kaplı. Aynı zamanda koltuklar 60'a 40 oranında yatabiliyor. Gelelim arkasına. Arka kapı kolları nasıl açılıyor? İşte böyle açılıyor. Bakın şu dizaynı görüyorsunuz. Bu dizayndan dolayı arka tarafı bir hayli klostrofobik bu otomobilin. Çünkü cam böyle neredeyse yarıya kadar gitmiş oluyor. Ama buna rağmen bu cam kısmı tamamıyla aşağı inebiliyor. Kapı hissiyatları oldukça güzel. Bakın şu plastik parçayla baş başa kalıyorsunuz arabanın içerisine bindiğinizde. Burası sert plastik malzeme. Şurada mavi karbon görünümlü ama rengi mavi olan bir desen var. Bu plastik bir desen. Şurası yine plastik kaplı. 4 cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor ve burada bardaklıklar yer alıyor. İçerisine geçtiğimde 3 tane kafalık görüyorsunuz. Koltukların orta kısımları hem minderde hem sırtlıkta orta ve üst kısımları mavi desenli geliyor. Farklı renklerde de alınabiliyordu. Mesela bunun kahverengi olanları var. Çok güzel gözüküyorlar. Ortada bir kol dayanağı yok. Bu otomobilde bardaklıklar zaten kapıların üzerinde yer alıyor. Aynı zamanda arkada iki tane de Isofix bağlantısı bulunuyor. İçerisine geçtiğimde küçük bir şaft tüneli ve ön kol dayanağının çıkıntısını görüyorsunuz. Burada koltuk altları dışında herhangi bir havalandırma bulunmuyor. CHR'da baş mesafesi şöyle bayağı iyi. 6 parmak civarında, benim boyum 1.78. Yine diz mesafesi ise 3 parmak. Benim boyuma göre, benim boyutuma göre gayet güzel bir diz mesafesi de var. Şöyle göstereyim. Kapıyı kapattığımda benim görüş açımı şu alan oldukça kapatıyor. Kapattığı için burada klostrofobik bir alan oluşuyor ve bu otomobilde bu diz ve baş mesafesini sağlayabilmek için Toyota inanılmaz derecede arka koltukları aşağı indirmiş. Böyle bir durumda söz konusu. Yukarıda bir tane aydınlatma var burada. Ön tarafta da bir tane aydınlatma bulunuyor. Bu otomobilde ön iki tutamak var. Arka tarafta tutamak mevcut değil. Aynı zamanda B sütunlarının üzerinde emniyet kemeri mandalları da bulunuyor. Gelelim ön tarafa.
Arka kapıların hissiyatı ilginç bir şekilde önlere göre daha iyi. Ön kapıların buraları yumuşak plastik. Şurada o mavi kaplamalar var. Şurada da mavi ambiyans kaplamalar var. Bunlar ışık değil, ambiyans şeklinde kaplama. Işıkmış gibi duruyor gece bindiğiniz zaman da ama ışık değil. Alt tarafta şöyle bir çıkıntı var. O mavilik devam ediyor ve buradan böyle inceden uzuna giden, eskiden Ford'larda olurdu bu. Bana göre ilginç bir kapı içi gözü var. Bura keşke daha büyük olsaydı. İçeri geçtiğimde koltuklar arkadakiler gibi. Toyota Corolla'daki koltuklarla aynı zaten ve çok rahat koltukları var. Bu otomobilin koltuklarını bir hayli beğendim. Sol ön tarafta derinlik ayarı ve elektronik bel destek ayarı var. Sağ tarafta derinlik ayarı mevcut değil arkadaşlar. Şimdi gelelim ön tarafa. Önde burada dikişli, bunlar sahte dikişler ama gerçek gibi duruyor. Oldukça yumuşak. Abi yumuşaklığına bakar mısın? Deri bir alan var. Üst kısım sert plastik ama buradan baktığım zaman şu dokuyla herhangi bir farkı yok. Burayı bayağı bir beğendim. Şu tasarım bana Honda FD6'ları hatırlattı. Aşağısına indiğim zaman burada bir tane havalandırma menfezi bulunuyor. Onun alt tarafında far yükseklik ayarı ve depo kapağı açma tuşu yer alıyor. Şurası yine yumuşak bir plastikle geliyor. Yine orta kısma geçtiğinde burada oldukça güzel kadranları var. Bu kadranları yine beğendim ben. Şuradaki dikişler de oldukça güzel gözüküyor. Bu da lacivert, güzel bir ambiyans katıyor. Ortadaki ekran renkli bir ekran. Bunu direksiyonun sağ tarafındaki tuştan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada güzel şeyler var. Mesela G monitörü var. Ne kadar G kuvveti yediğinizi falan gösteren detaylar var. Bunlar hoşuma gidiyor benim açıkçası. Burada işte kilometreyi falan da görebiliyorsunuz. Aynı zamanda şöyle radyoyu görmeniz mümkün, mesajı görmeniz mümkün, sürüş modlarını ve araç ayarlarını seçmeniz mümkün. Burada mesela ayarlara girdiğim zaman lastik, basınç gibi detaylar çıkıyor. Otomatik far ve otomatik silecek bulunuyor bu otomobilde. Bluetooth telefon, ses sistemi ayarları sol tarafta. Sağ tarafta ise yol bilgisayar ayarları var. Hız sabitleme ve limitleme ise burada. Yukarı geçtiğimde burada yine etrafından mavi şerit dönülmüş bir ekran var. Bu Corolla'da kullanılan ekranlarla aynı. Basit de bir geri görüş kamerası var. Şuradaki tuştan da anahtarsız çalıştırabiliyorsunuz. Aşağısına indiğimde burada iki tane havalandırma menfezi, piyano bilek bir alan, dijital çift taraflı bir klima ve ön iki koltuk ısıtma yer alıyor. Onun altına indiğim zamansa burada küçük bir göz, bu çok kullanışlı değil, bir şey koyduğun zaman düşüyor. Hemen sağ tarafında bir USB, bir AUX çıkışı, alt tarafında bir tane kocaman bardaklık görüyorsunuz. Vites topuzu burada, arkasında elektromekanik park freni, auto hold ve çekiş kontrol tuşu var. Onun arkasında bir bardaklık daha var. Bu bardaklık şöyle içerisini açıp bunu daha derin bir şekilde de kullanmanız mümkün. Arkasına geldiğimde burada hareket etmeyen, ileri geri yukarı aşağı hareket olmayan bir kol dayanağı var. Üzeri suni deriyle kaplı. İçerisinde de bir tane 12 volt çıkışı var. Ortalama bir de boyu var. Sağ tarafta standart bir torpido gözü var. Onun orada olduğu belli bile değil. Yani öyle gizlemişler. Yukarı çıktığım zaman tavan kısmında desenler var. Desenler güzel gözüküyor. Bununla birlikte aydınlatma, otomatik kararan iç dikiz aynası ve ışıklı makyaj aynaları yer alıyor. CHR'ın iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi kameramı bağlayayım ve sürüşe geçelim. Çok terledim. Biraz serinlemem lazım. Hadi gidelim.
Ve CHR'ın içerisindeyim. Bu kez geri geri başladık. CHR'ın içerisine bindiğimde gerçekten de teknolojik bir otomobilin içerisinde olduğumu hissediyorum. Ve bu tasarım hoşuma gidiyor. Eski bir Honda kullanıcısı olarak FD6'yı anımsıyorum ben bu otomobile bindiğim zaman. Bu geniş büyük konsol gerçekten çok güzel gözüküyor. CHR'ın görüş açılarıyla başlayayım. Yan dikiz aynaları çok büyükler. Bundan dolayı her tarafı net olarak görebiliyorum. Ciddi bir görüş problemi dikiz aynası anlamında yok. A sütunları kalın. C sütunları da kalın olduğu için geri çaprazlarda ve ön çaprazlarda görüş sıkıntısı olabiliyor ama bu da çok büyük bir boyutta değil. Ama görüş sıkıntısı var mı? Evet var. Sürüş anlamında yüksekte bir konumu var. Koltuk yükseltilerek mesela şu an en aşağıda benim koltuğum. Fakat yine konsol bana göre bir tık aşağıda ve ben yukarıda oturuyorum. Daha çok yüksekte seyredin diye dizayn edilmiş. Bu direksiyonun tasarımını çok beğendim. Hem tip olarak güzel, yani belki biraz daha sportif olabilirdi ama en beğendiğim tarafı ise ele oturuşu ve netliği. Çokça netlik kazandırılmış bu direksiyona. Ben Corolla'daki direksiyondan daha çok beğendim bu arabanın direksiyonu. Bu arabanın direksiyonu çok net ve çok güzel bir direksiyon yapısı var. Bir tık ince bu simit kısmı, biraz daha kalın olsa daha iyi olurdu ama böyle de ele çok güzel oturduğunu söylemem gerekiyor. Tabii direksiyonun konumu da biraz aşağıda göstergelerle birlikte. O yüzden böyle yüksekte hissiyatı var bu otomobilde. Bunu beğendim. En çok hoşuma giden detayı ise B segmentinden nadir gördüğümüz bir şey. Önler MacPherson. Evet, hepsinde MacPherson süspansiyon neredeyse kullanılıyor. Fakat arka tarafta bağımsız süspansiyonlar var bu otomobilde. B segmenti crossover'larda, yarı SUV'larda yani süspansiyon sistemini pek fazla göremiyoruz ama bu otomobilde mevcut. Koltuklar oldukça rahat. Demin de söyledim, Toyota Corolla'dakilerle aynı koltuklar ve oldukça güzel hissettiriyorlar. Bu koltuklarla yolculuk yapmayı ben keyifli buluyorum. Böyle belim bıkınım rahat ediyor bu koltukta. Onun dışında aracın süspansiyon yapısına gelelim. Bu jantlarla beraber süspansiyonlar sert yapıda. Otoyol kullanımında bir problem yok. Oldukça güzel hissettiriyor. Hatta bir tık salınımı bile var. Ama şehir içinde veya bozuk yollarda kullandığınız zaman o zaman abi evet süspansiyonlar diyorsunuz sert yapıda. Konsoldaki malzemelere ulaşım oldukça kolay. Sadece bardaklık dizaynını sevmedim. Biri bir yerde, biri bir yerde. Ön taraftakine erişim birazcık zor oluyor. Buradaki şoför için gayet güzel. Ama onu yolcu kullansa ona daha zor oluyor. Mesela bana daha yakın. Bir de konsol bir tık aşağıda, biraz daha yukarıda dizayn etselermiş. Sonuçta bu araba bir tasarım arabası. Bilim kurgu filmlerinden çıkmış gibi bir yapısı var. İçerisi de öyle, dışarısı da öyle. O zaman abi burayı da böyle kocaman tasarlayabilirdiniz. Daha güzel olabilirdi ama artık geldi geçti, yeni kasası çıkıyor. Bu arada ayna kapama özelliği de bulunuyor bu otomobilde. Şöyle bakınız, aynaları kapatabiliyorsunuz. Bunu kontağa da bağlayabiliyorsunuz tabii. Çünkü Toyota'ların bazı modellerinde şey var. İçeriden kapatıp inmeniz gerekiyor ama bunu da kontaktan da kapatmanız mümkün. Bu otomobilin bir de vites topuzunu beğendim. Çok kibar bir vites topuzu var. Körük kısmı da gerçekten kaliteli, güzel gözüküyor. Hakikaten orası hoş duruyor. Aracın yalıtımına gelelim. Yalıtım nasıl peki?
Yol sesi yaklaşık 70 kilometreden sonra geliyor. Bir Japon sedan gibi. Aslında Corolla'dan bir tık iyi geldi bana bunun yol sesi. Ama ona yakın, yani ondan bir tık iyi ama ona yakın bu büyük jant lastiklere rağmen. Burada lastiklerin markası falan da önemli ama genel olarak CHR'lar böyle. Rüzgar sesi 110'dan sonra içeri gelmeye başlıyor. Şöyle 130-140'ları gördüğünüz zaman evet içeride bir hayli ses oluşuyor. Motoru bu 1.2 turbo motor çok gürültülü değil. Dip gaz giderken tabii CVT şanzımanla beraber gürültüsü var. Ama bu şanzımanda bir de yazılım var. Yazılım olduğu için vites değiştirme efektiyle sizi ilerletiyor. Sadece böyle çok dik rampalarda falan o devir bandında güzel tork üretiyorsa oralarda sabit kalıyor. O zaman bir bağırtı çağırtı duyuyorsunuz ama onun dışında oldukça akıcı çalışıyorlar. Bir de dip gaz yaptığım zaman bazen vites değiştirme efekti oluyor. Ama yazılım bazen onu yapmıyor. Yani normal düz bir CVT gibi de çalıştığı oluyor ama ekseri turbo beslemeli bir motorla birlikte görev yaptığı için ve alt devirlerde torku sunabildiği için çok böyle bağırtı çağırtı olmadan rahat bir şekilde alt devirlerde zaten ilerliyorsun. Kullanım konforunu artıran bir detay, bir unsur haline dönüşüyor arkadaşlar. O yüzden o huyunu beğendim. Yani CVT'de olsa turbo beslemeli bir motorla olduğu zaman keyif veriyor açıkçası ve CVT kullandığının çoğu kez farkında olmuyorsun. Dediğim gibi bazen yokuşlarda, bazen dip gazlarda bunu hissediyorsun. Onun dışında ciddi hissetmiyorsun. Bu otomobilin en dezavantajlı tarafı arkasının dar olması. Ya dar değil, geniş de arkasının klostrofobik olması, bir de tavanının siyah olması. Ya tamam abi, sportif araba, konsept araba falan filan ama yani her tarafı da siyah olunca içerisi çok siyah oluyor. Ya kamerayla görüntü alması bile zor oluyor. Yani her taraf parlıyor siyahlardan dolayı. O yüzden bu aşırı siyahlığı sevmiyorum ben. Makyajlarda herhalde tavanı siyah olmayanlar da geldi şimdi ama makyajsızlarda ekserisinin tavanı siyah renkte geliyordu. Şimdi şurada bir duralım ve bir 0-100 yapalım bakalım. Dörtlüsü de çok güzel yerde. Şanzımanda manuel modu var. Pedal shift yok bu otomobilde. Şöyle sola çekip manuel alabiliyorsun. Sürüş modunu da buradan zaten seçebiliyorsun. Şuradan sürüş modu diyorum mesela. Sport'u alıyorum. Bu şekilde seçebiliyorum. Tekrar değiştirelim ve hız göstersin bize ki siz de hızı görün. Şimdi durdum abi. Burada dip gaz yaptım. Bir tık ağır kalkıyoruz. Bakın CVT'yi burada hissediyorsunuz. 90, 100. Şu an hala 5500 devirde beni götürüyor. 116, 130. Burası tırtıklı bir asfalt. Sesin çok olması normal. 140. Hala son devirde götürüyor. Yokuş çıkıyoruz. 150.
Şimdi mesela bıraktım. Hatta şuradan bir de sürüş modu zor ya. Bir tuşlu olsa daha güzel olurdu. Bir sürü uğraşıyorsun sürüş modunu değiştireceğim diye. Şimdi mesela 124 km hızda 2000 devir bantlarında gidiyor. Devir oranları güzel. Yani uzun yola çıktığın zaman seni çok daraltmadan, mesela şu an yokuş çıkıyoruz. Biraz gaza bastım. CVT rahat bıraktı kendini. 3000 devirlere doğru yanaştırdı ve beni götürüyor 125, 126. Yukarı doğru hız çıkabiliyor. Ya turbo benzinliğiyle güzel çalışıyor CVT ama CVT CVT işte. Dip gaz gittiğin zaman o kadar keyif vermiyor. Bu arabada şöyle 3000-4000 devir aralığında devir çevirip ilerlediğiniz zaman çok motor sesi olmadan keyifli bir yolculuk yapmanız mümkün. Bak mesela yalıtım için 120'ler falan sınır. Bundan sonra ses, yol sesi ve rüzgar sesi geliyor ama motor sesi yok abi o kadar. Hatta hiç gelmiyor yani şu an motor sesi. Zaten devir olarak düşük bir devirde gidiyor. Çok dik bir rampaya girersen evet o zaman, ama onda zaten aşağı yukarı hepsinde geliyor. Bu otomobilde de ses geliyor. Yakıta gelelim. Yakıt şehir içinde yaklaşık 8 litre ile 10 litre arasında, şehir dışındaysa 6 litre bantlarında bir yakıt tüketimi oluyor. Yakıt tüketimi olarak güzel bir araba. Sizi çok üzmeyecek bir araba. Tabii gönül isterdi şöyle bir arabada bağımsız süspansiyonlar falan, 1.5 turbo, 1.6 turbo gibi motorlar gelsin. Daha güçlü olsun. Bu segmentin ateşli otomobillerinden biri olsun. Gerçekten dışarıdan ateş topu gibi gözüküyor. O yüzden içeride de bunu hissetmek istiyorsun ama ya hibrit ya 1.2 turbo, artık zaten sadece hibrit geliyor. Satın alabiliyorsunuz. Bir de CHR'da 140'lık seçenek gelmedi henüz. Hala da 122'lik olarak satıyorlar. Yeni Corolla'larda ve Corolla Cross'larda 140 beygirlik versiyonlar var biliyorsunuz. Bunlar da 122 devam ediyor. Bu da bir alt bilgiydi. Fiyata gelelim. Fiyat aşağı yukarı 800 bin lirayla aracın durumuna göre 1 milyon 200 bin lira arasında değişiyor 1.2 turbo için. Bu skalaya çok rahat temiz bir 1.8 hibrit de alabiliyorsunuz. Hibrit alırsanız şehir içi yakıt tüketimi muazzam. Turbo alırsanız performans olarak hibritten çok çok daha iyi hissettiriyor. Ben alacak olsam çok arada kalırım açıkçası. Muhtemelen bunu alacak olan çoğu kişi arada kalıyordur ama ikisi de tercih edilebilir. 1.2 turbonun çok ciddi bir kronik problemi de yok arkadaşlar. CHR'ın yol tutuşuna gelelim. Ya bu araba virajlarda gerçekten güzel işler çıkartıyor. Hani böyle gazlıyım, yüksek süratlerde ilerleyeyim, tabii motorun müsaade ettiği kadar yüksek süratlerde ilerleyeyim dediğinizde bunu size sunabilen bir araba. İçerisinde kesinlikle ve kesinlikle B segmenti bir crossover'daymışım gibi hissetmedim. C segmenti bir hatchback otomobildeymişim gibi hissettim açıkçası. Çünkü gerçekten güzel yol tutuyor. Dinamikleri çok iyi. Burun dirayetini çokça beğendim. Viraj kabiliyeti çok gelişmiş. Bağımsız süspansiyonların farkını net hissediyorsunuz. O yüzden bu otomobilde gazlaması da açıkçası keyifli oluyor. Herhangi bir sedan veya hatchback otomobilin arkasına takılıp rahat bir şekilde virajlardan dönüp gidebiliyorsunuz. Salınımı birazcık var ama ciddi oranda bir salınım yok. Çünkü süspansiyonlar gergin dizayn edilmiş. Buna rağmen dediğim gibi çok da konforsuz değil. Gerçekten bu segment için güzel bir araba. Bu arabanın bagaj hacmi biraz daha büyük ve Arka yaşam alanı biraz daha güzel dizayn edilmiş olsaydı eğer bu otomobil şimdiki adetten, şimdi de az satmıyor. Fakat şimdiki adetten iki kat daha fazla satardı. Bu arabayı alacak olan kişinin en büyük kafasındaki soru işareti bagaj hacmi. Aslında arka tarafı da çok takmıyor insanlar, bagaj hacmini takıyorlar. O keşke en azından şöyle bir 370-380 litre olsaydı tamamıyla bir ailenin, küçük bir çekirdek bir ailenin ihtiyaçlarını karşılayacak bir araba olurdu. CHR'ı ben Ayşe için çok düşünüyorum, bu otomobilden alsam mı diye. Şimdi ona başka bir araba aldım ama belki yarın öbür gün tekrar bu otomobile dönerim. Çünkü gerçekten dinamiklerini ve kullanışlılığını sevdiğim bir otomobil. Dışarıdan da çok güzel bir havasının olduğunu söylemem gerekiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiği kadar CHR'ı size olduğu gibi anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Çok keyif aldığım bir araba. Hatta bu segmentte en keyif aldığım otomobillerden bir tanesi. T-Roc'lardan çok keyif alıyorum ve bu otomobilden çok keyif alıyorum. Tabii 4 çeker olursa Kona da güzel ama yine de kafaya bu ikisini ben bu segmentte koyarım arkadaşlar. Gerçekten güzel otomobiller bu otomobiller. Baksanıza hiç daralmadan rahat bir şekilde alıyorum, dönüyorum, yokuş iniyorum, yokuş çıkıyorum. Çok güzel yürüyor, çok güzel ilerliyor ve kullanıcısını bu anlamda oldukça memnun ediyor. Bak şu an mesela 125 km hızla gidiyorum ve ya araba çok salınmıyor da hani bir tık çok, bir tık var yani, çok yok. O zaman kendinize çok iyi bakın. Ototurkuaz Premium'a teşekkür ediyorum ve sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere.